1960 yılından gelen aile mesleğiyle başlayan köklü bir geçmişe sahip olan Sonart Taban şirketi, İstanbul, Türkiye merkezli bir taban ve terlik üreticisidir. Ailemizin uzun yıllardır süregelen bilgi ve birikimi sayesinde 2000 yılında modern 25.000 metrekare kapalı alanlı bir tesise geçiş yaparak son teknoloji ürünü makinelerle donatıldık. Üretimde yıllık 500.000 çift terlik ve 2.500.000 taban üretim yapmakta ve çevreye duyarlılık prensibimizle uyumlu olarak kanserojen madde içermeyen ürünler üretmeye başladık. Müşterilerimize yüksek kalitede taban ve terlik ürünleri sunmaktan gurur duyuyoruz. Kaliteli, rekabetçi fiyat politikasıyla bilinmekteyiz. Sektörün önde gelen fuarları Aysaf, Aymod, Garda gibi etkinliklerde de yer alarak yenilikçi ürünlerimizi ve çözümlerimizi dünyaya tanıtmaktan mutluluk duyuyoruz. Türkiye pazarının yanı sıra Almanya, Fransa, İspanya ve çeşitli Avrupa ülkelerine ihracat yaparak büyümeye devam etmekteyiz. Firmamız, BSCI ve TÜV kalite belgelerine sahip olmanın gururunu taşımaktadır ve müşterilerine güvenilir ve kaliteli ürünler sunmayı taahhüt eder. Sonart Taban.